Sokrates Algida işbirliğiyle karşınızdayım. Bugün size lineal ağır siklet boks şampiyonu Tyson Fury'den bahsedeceğim. Çünkü kendisi gerçek bir winner. Tyson Fury hayatına 450 gramlık 3 ay erken doğmuş prematüre bir bebek olarak başladı. Kimse yaşamasına ihtimal vermiyordu. Zaten ailenin daha önceden benzer vakada kaybettiği iki çocuğu daha vardı. Babası Tyson Fury'e sanki bir <laughs> kabile reisi oğluna isim koyuyormuşçasına Tyson ismini verdi. Dönemin popüler boksörü Mike Tyson'dan örnek alarak. Ve bir şekilde Tyson Fury'nin yaşayıp hayatına devam edeceğine dair prematüre olmasına rağmen sağlam bir inançla yola koyulmuş oldular. Tyson Fury'nin bütün ailesi ve yakın akrabaları içinde birçok büyük dövüşçü var. İşte kuzenleri, babası bizzat çıplak elle dövüşüyor zaten. Ama bu dövüşçüler içinde en çok dikkat çeken Andy Lee, orta siklet şampiyonu WBO. Sonuçta prematüre doğan bu çocuk yaşadı. Buraları hikayenin romantik kısmı, bir de profesyonel kısmı var. 10 yaşından itibaren boks yapmaya başlıyor Tyson Fury ve hiçbir zaman olimpiyatlarda dövüşmüyor ülkesi adına, İrlanda asıllı. Ve daha sonradan profesyonel kariyerinde de çok erken bir yaşta 20 yaşında başlıyor. Hızlı bir şekilde önce İngiliz şampiyonu ve daha sonra da Avrupa şampiyonu oluyor. Ve 27 yaşında belki de tarihin en büyük ağır sikletlerinden birisi olan Vladimir Klitschko'nun karşısına dikiliyor. Bu noktada kimse aslında Tyson Fury'e bu dövüşte fazla şans vermiyor. Tyson Fury'nin ring içindeki hareketleri iyi de ayakları daha hızlı Klitschko'dan ve fazla yumruk almıyor. Kafa hareketleri de iyi. Ama söyledik ya kimse şans vermiyor diye. Çünkü genel olarak Tyson Fury'nin kariyerinin başında da her zaman yumruk gücü işte yetersiz ve güçsüz olarak anılmıştır. Ancak dövüşe giden yolda son derece enteresan bir şey yaşanıyor ve ikiliyi karşı karşıya getirdikleri bir programda yuvarlak masada Tyson Fury, Klitschko'nun aklına girecek son derece ilginç ve absürt bir hikaye anlatıyor. Hikaye şu. Hikayeye göre işte Fury henüz gençken ikisi birlikte bir antrenman kampındalar Klitschko ile beraber ve birlikte saunaya giriyorlar. Fury orada ve daha sonradan Klitschko yanına geliyor. Fury bu hikayeyi anlattıkça Klitschko bunu hatırlamadığını iddia ediyor ve sonuçta saunada ikisi birlikte kalıyorlar ve Tyson Fury Klitschko'dan işte bunu bir rekabete çevirip kim önce terk edecek yarışına giriyor. Yani bana sorarsanız tamamen absürt bir şey ve boksla bir alakası yok. Ancak o programda yavaş yavaş Klitschko'nun yalan söyler durumuna düştüğü ve aslında bir nevi Tyson Fury'den çekindiği ortaya çıkmaya başlıyor. Bütün bu sauna hikayesi gerçek midir bilinmez ama sonuçta Tyson Fury'nin Klitschko'yu büyük ölçüde trollediği çok açık. Bu aslında biraz Liston'a dövüşmeden önceki Ali'nin deliği andıran o risk aldığı, tuhaf rakibinin kafasının içine girmeye çalıştığı hallerini andırıyor. Ancak tabii ki Ali ile Fury arasında epey bir fark var. Ali'nin konuşmaları daha şairane ve rakipleriyle açık açık alay eder bir halde. Öte yandan Tyson Fury birazcık daha sert, kaba saba konuşmalarında daha fazla argo kullanıyor ve Biraz daha ince şekilde rakiplerini trollüyor diyebiliriz. Tabii ki bir de Muhammed Ali'nin karizması da Tyson Fury'de yok. İlginçtir, dövüşün kendisi de Ali ve Liston arasındaki ilk dövüşü anımsatıyor. Sürekli arka ayağının üzerinde Fury rakibinden kaçıyor ve rakibini yavaş ve yaşlı gösterdi. Klitschko o noktada zaten 39 yaşındaydı, yaşlı diyebiliriz ama Doktor Steelhammer'ın o müthiş sağ dövüş boyunca hiçbir noktada Fury'e dokunamadı bile. Aslında dövüşü izlerseniz Fury'nin kariyeri içinde bile bir tuhaflık abidesi olduğunu görürsünüz dövüşün. Çünkü birçok yerde işte o feintleri, girmeleri, çıkmaları, bütün hareketleri sanki düşük FPS'li bir kamerayla kaydedilmiş gibi. Bütün dövüş boyunca işte rakibi Klitschko'nun bütün zamanlamalarını bozuyor ve aslında çok zayıf, dışarıdan direklerle dövüşerek Klitschko'yu da hiçbir manada sıkıştırmayarak ama puan olarak net bir üstünlük kurarak bu dövüşü kazanıyor. Başında söyledik 450 gramlık prematüre bir bebek olarak doğdu diye. Daha sonradan bunun romantik hikayesi olduğunu söyledik. Bu kısmı işin 10 yaşından Klitschko'ya gidene kadar olan adanmış kısımda profesyonel hikayesi. Ancak tabii ki hikayenin yokuş aşağı giden ve Tyson Fury belki bugün bu kadar eşsiz kılan başka bir yönü var. Yıllar sonra Gary Neville'la yaptığı bir röportajda da bunu söyledi. Aslında Tyson Fury gençliğinden bu yana manik depresyonla ve zaman zaman anksiyeteyle mücadele etmiş. Ancak ne kendisi bu konuda eğitimli olduğu için ne de çevresi eğitimli olduğu için bir noktada ne yaşadığını fark edememiş diyebiliriz. Ancak bu dövüşe gelmeden önce yine kendi söylediğine göre bu dövüşü kazanırsam, yani Klitschko'yu mağlup edersem hayatım bundan sonra sona eriyor. Ne yapacağımı kesinlikle bilmiyorum demiş. Ve yine kendi sözleriyle dövüşü kazandıktan 5 dakika sonra büyük bir depresyonun içine düşmüştüm diyor. Peki bu süreçte neler oluyor? Tyson Fury yaklaşık 112 kilo çıktı maçın ardından 3 senelik süreçte 180 kiloyu buluyor. Kendi anlattığına göre işte günde 20 tane 50'lik bira içtiği, kokain çektiği bir dönemin, evin yolunu zor bulduğu bir dönemin içine giriyor. Bir gün otoyolda Ferrari'siyle giderken otomobilini bir duvara sürüp hayatını sonlandırmayı düşünüyor. Yine bu süreçte profesyonel boks kariyerini etkileyen anlar da var. Özellikle Klitschko ile olan dövüşün rövanşı için bir uyuşturucu testinde kanında kokain çıkıyor. Bence bir sporcunun itibarı anlamında, kariyeri anlamında gerileyebileceği en dip nokta diyebiliriz. Ancak Fury çok enteresan bir adam. Onu düşüren de kaldıran da her zaman kafası. Ve bir gün bu duruma son vermeye karar veriyor ve salonun yolunu tutup tekrar boks lisansı alıyor. Alıyor ama almaya çalışıyor aslında. Çünkü bütün bu Klitschko dövüşü sırasında yaşananlar yüzünden sağlık durumu büyük merak konusu. Zaten çok da fazla kilosu var. Ama o kadar enteresan bir adam ki yani vücudunun bittiği yerde, bütün kariyerinde bunun izlerini görüyoruz. Vücudunun bittiği yerde onu kafası taşıyor. 180 kiloluk haliyle, yani sırtında fazladan 50-60 kiloyla birlikte bir dağ yolunu tırmanıyor bir gün koşarak. Bu neredeyse bir çeyrek maraton mesafesi gibi bir şey koşuyor gün.
O zamanki o dönemki antrenörü anlatıyor onu. Ben ona durmasını söyledim ama kendisi durmak istemedi diyor. İşte bu irade Tyson Fury'yi herkesten farklı kılan şey. Bütün kariyeri boyunca görüyoruz dedim. Wilder karşısında da böyle. İlk dövüşte 12. roundda yattıktan sonra bir gözleri kapandıktan sonra zombi gibi nasıl dirildiğini ve rakibinin nasıl üstüne gittiğini düşünün. Yine diğer dövüşlerde düştükten sonra ne kadar kontrollü bir şekilde çevresini kontrol ettiğini ve panik olmadan kalktığını düşünün. Onun dönemdaşı büyük ağır sikletler Wilder ve Joshua'nın aslında panik altında biz ne kadar kontrolsüz davrandıklarını görebiliyoruz. Yani Tyson Fury adeta dövüşmek için doğmuş gibi. Hikayeyi tam bilmeyenler için kronolojik olarak sırada Deontay Wilder dövüşlerinin olduğunu söyleyelim. Biz bu dövüşleri Sokrates ekranında detaylı bir şekilde iki videoda 40 dakikayı aşan bir sürede anlattık. Fury, Wilder'la ilk dövüşüne gelmeden önce iki tane hazırlık dövüşüne çıkıyor ve aslında Wilder karşısına çıktığında çok fazla kilo vermiş. <laughs> Yani gereğinden fazla kilo vermiş. Bir nevi babasının da deyimiyle sönmüş bir balon gibi o dövüşlere çıkıyor. Ve bu dövüşlerle ilgili ilk dövüşle ilgili çok tartışılan bir şey puan olarak Fury'nin kazandığı dövüşü. Ancak son roundda Wilder Fury'yi yatırdığında hakemin Fury'ye fazla süre verdiği şeklinde bir tartışma var. Bu maçın hakemi yıllar sonra şunu söyledi. Çünkü boksta biliyorsunuz Formula 1 gibi dijital bir kesin sırtı yere değdiği anda bir boksör veya kalktığı an arasında bir ölçüm yok. Hakem inisiyatifiyle karar verilen bir şey. Ben o ana kadar çok iyi dövüştüğü için ona bir şans vermek istedim ve yavaş saydım diyor. Ve Fury de gerçekten kalkıp round'un sonuna kadar rakibinin üstüne gitmeye devam ediyor. Tyson Fury bir ilk dövüşün ardından o bütün geri dönüş yolunu yürüdü. Ben Davis'in yanından ayrılıp meşhur Emanuel Stewart'ın salonu Kronk Gym'e geçip Emanuel Stewart'ın yeğeni Sugar Hill Stewart'la antrenman yapmaya başlıyor. Ve ikinci dövüşe yaklaşık bir 10-15 kilo eklemiş olarak geliyor ve tamamen bambaşka bir stratejiyle çıkıyor. Kariyeri boyunca arka ayağı üzerinde dövüşmüş, yumruk gücü olan rakiplerini puanla teknik olarak mağlup etmiş boksör bu sefer rakibin üstüne gitmeye başlıyor. Bu amiyane şekilde işte ikili bir eleme ayağı oynayan bir futbol takımının dörtlü savunmadan bir anda üçlü savunmaya geçmesi gibi bir şey. Ama dedik yani boks çok doğal gelen bir şey dövüşmek Tyson Fury. Zaten dövüş içinde çoğu zaman ters garda geçtiğini round round rakibine göre hamle yaptığını görürsünüz. Ve bu iki dövüşte yastık gibi yumrukları var denen adam iki dövüşte de rakibi Deontay Wilder'ı knockout etmeyi başarıyor. Her ne kadar bu yıllarda işte bütün bu ağır sikletlerin arasındaki rekabet birazcık küçük görülse, eskiye göre zayıf diye düşünülse de bence unutulmaz epik bir üçleme yaşandı. Tyson Fury'nin kişisel tarihi açısından da bu olay tarihe geçti. Çünkü Tyson Fury resmen mecazi olarak bir mezara giriyor. Çünkü o depresyonun içinden çıkmak kolay bir şey değil. Üste üstlük demin de dediğim gibi Wilder'la olan ilk dövüşünde adeta bir zombi gibi yerden kalkıp rakibinin üstüne gitmeyi başarıyor son roundda. Ve bence Tyson Fury'yi eşsiz kılan, bir winner yapan şey de tam olarak bu açıklanamayan ve büyük birçok sporcunun içinde olan mantalite. Bütün bu hikayenin ironik bir tarafı da var. Tyson Fury erken yaşta dökülen saçları ve ne kadar idman yaparsa yapsın bir türlü şekillenmeyen vücudu, simitleri ve göbeğiyle birlikte aslında bir Sembol. Şöyle bir sembol. Adam aslında tek başına yürüyen bir anti-body shaming kampanyası gibi. Bir de üstüne üstlük özellikle ünlülerin ve sporcuların insan akıl sağlığına dikkat çektiği bu dönemde yendiği bu savaşta da sembol olabilecek bir isim. Ama asla bir poster çocuğu olamıyor. Neden? Çünkü bence bir poster çocuğu olmak için fazla kaba saba ve fazla kendisi gibi davranıyor diyebilirim. Yani belki adam fazla gerçek. Çünkü 4 yıl önce verdiği bir röportajda artık bir karakteri oynamak istemiyorum, kendim olmak istiyorum demişti. Boksun bu dönemdeki asıl poster çocuğuysa son dönemde 4 dövüşün ikisini kaybettiği için yaptığı son 4 dövüşün itibarı biraz hasar gören Anthony Joshua. Anthony Joshua'nın sponsorları arasında Beats, Hugo Boss, Under Armour gibi markalar var. Öte yandan Tyson Fury'nin kendi Instagram sayfasında bahis sitelerinin reklamları paylaştığını da görebiliyorsunuz. Hatta bir gün eşiyle bir Instagram canlı yayınında spor yaparken çocuklarından birisi küfrediyor. Tyson Fury bu duruma gülüyor. İkinci bir küfür daha ediyor. Yani babasına küfrediyor. Ve eşi de tam bir aile manzarası. Çocukların yanına gidip onları terbiye <laughs> vermeye gidiyor. Ve Fury de orada kahkaha içinde kalıp bir şekilde sporu yapmaya çalışıp yayını sürdürmeye devam ediyor. Tahmin edersiniz ki yine İngiltere adasını, Büyük Britanya'yı temsil eden bu iki boksör arasında İrlanda asıllı olan Fury ve İngiliz Joshua arasında büyük bir rekabet var. Uzun yıllardır aslında ağır siklet sahnesinde beklenen dövüş de bu. Bu dövüş olur mu bilmiyorum. Çünkü Joshua Alexander Usyk'le yaptığı ilk dövüşü kaybetti ve şimdi biz bu videoyu kaydederken bundan 2 gün sonra ikinci dövüşe çıkacak. Bu dövüşün kazanına göre de Tyson Fury'nin kariyerinin devamı belli olacak. Kendisi her ne kadar emekli oldum dese de bence Usyk veya Joshua galibiyle veya o dövüşü kaybeden tarafla nasıl ilerler olaylar bilmiyorum. Çünkü boksun %50'si zaten yapılan finansal anlaşmalarla ilgili. Ona göre kariyeri bir şekilde alacak ve bir dövüşe daha en az kariyerinde çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü Tyson Fury artık kanıtlanmış bir winner. Ancak bu dövüşte çıkarsa, Usyk veya Joshua'yı da mağlup ederse artık tamamen kendisini kanıtlamış bir efsane olacak.